İskenderun'dan selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sulu bezelyenin fırın halini paylaşacağım. iki yüz elli gram kıymamı, az yağlı kıymamı kabıma aldım. Üzerine bir e, iri dilim ekmeğimi suda ıslatıp sıkıp e, kabıma aldım. Üzerine bir diş sarımsak, karabiber, tuz ve pul biberimi ekledim. Üzerine de bir orta boy soğanı rondoda çektim, sıkıp kıymamın üzerine ekledim. Şimdi güzel bir şekilde karıştırıyorum ve son olarak ufak bir boy yumurtamı ekleyip tekrar karıştırıyorum. Böyle bir iki üç dakika güzel bir şekilde yoğurun. Avuç içimi ıslayarak yuvarlak yuvarlak yapıp kıymamı bu şekilde tamamlayacağım. Kesinlikle korkmayın, dağılma olmuyor arkadaşlar. Şimdi kabıma, fırın kabıma, yuvarlak borcam kabıma. Arkadaşlar ben burada en küçük boyunu kullandım. Daha sonra kabımı değiştirmek zorunda kaldım. iki yüz elli üç yüz gram patatesimi küp küp doğradım. Üzerine bir orta boy havuç ve iki yüz elli gram e, bezelyemi de ekledim. Yarım kapya biber, tekrar e, çok az bir tuz ve karabiber ekliyorum. Üzerine yarım çay bardağını bir parmak geçecek şekilde zeytinyağımı da ekleyip karıştırdım. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ve köfteleri üzerine gelişi güzel diziyorum. Sosuna bir yemek kaşığı ekledim ama yarım yemek kaşığı koymanız yeterli. Yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı tatlı biber salçasını ekledim. Üzerine iki buçuk su bardağı su ekleyeceğim. İlk olarak bir su bardağında salçalarımı açtım. Daha kolay oluyor. Evet, son olarak son yarım su bardağımı da ekledikten sonra sosumu sebzelerimin üzerine, yemeğimin üzerine güzel bir şekilde yaydım. Evet, e, yağlı kağıdı ıslatıp üzerine kapatın. Bu şekilde yanmasını engelliyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben geniş bir kaba aktarmak zorunda kaldım. E, fırınıma yemeğimin suyu sıçrayınca e, bu şekilde ve ek olarak yarım su bardağı daha e, su ekledim. Bezelyelerin pişmesi gecikti. E, siz haşlayıp koyun. Benim acelem olduğu için direkt dondurucudan çıkardığım gibi ekledim. Evet, gördüğünüz gibi hepsi çok güzel bir şekilde pişti. Köfteleri de köfteler de dağılmadı ve sulu sulu bir şekildeydi. E, kuru bir köfte olmadı. Kanalıma abone olursanız e, sevinirim ve yaptığım videoları da beğenirseniz memnun kalırım. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.